Bu da ne böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de çok şanssızız. Ne? Aa, bende de mi sarımsak var? Tanrım kusacağım. Çok kötü. Kızlar çok şanssızsınız. Sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Vay canına, sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırdamayacak bile. İzleyin ve öğrenin. İğrenç. Bu iğrenç, artık kokacağım. Hayır, artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Tabii sokacaksın. Kurallar böyle. Dahası bir fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazım bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını, sarımsak zamanı. Tamam, her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte, hayır açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte hazır. Sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kötü oldum ya. Evet, bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakız çiğnesen iyi olur. Tabii bende birkaç tane var. Süper, teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu koku bitti. Aynen güzel kokuyor. Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın, şimdi bu sarımsak değil, gerçek bir kolye. Bu arada çok güzel. Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi onunla ne kadar sallanırsan sallan, yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Ama biraz farklı şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir bardağa ihtiyacım olacak. Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulmama yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım. Iy, iğrenç. Kabuksuz da iğrenç.
Gross! Oh no!
Ay, odanın her tarafına yayıldı bu koku. Ay, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak. Gerçekten işe yaradı. Mary hala kokuyor. Hissettin mi? Evet, ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Sprey bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika. Evet, gerçekten. Gerçi şu spreyin tadı sarımsaktan bile kötü. Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Lady, şimdi senin sıran. Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet. Deneyeceğim.
Bak ne iğrenç. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız. Hiçbir şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum.
Oh no!
Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. Evet, bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi size de cehennem bekliyor. Ay iğrenç. Derhal iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii, akvaryum. Hayır, çıkarın beni buradan lütfen, boğuluyorum. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. Sonunda rahatlayabiliriz. Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekranına bile sığmıyor. Sende mi daha fazlası var? Güldürme beni. Kola şişelerden kulemi gördün mü? Sessizce kıskanın kızlar. Evet, Lili kesinlikle en şanslısın. Ne olmuş yani, ama önce ben içebilirim. Ne kadar lezzetli, geriye kalan tek şey şişeyi halletmek. Hazır. Tek bir darbeyle. Süper. Ama bundan çok daha havalı olan şey kola içme sıram. Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor. Of, çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli. Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir pipetim var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis. Enfes. İnanılmaz resmen. İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Ne enerji ama. Çok iğrenç. Hadi ama kızma. Kola içsen iyi olur. Tabii ya, bu gerçekten harika. Tamam, anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'nin ne işi var? Oraya ait değil. Ne yapıyorsun? Neredeyse öldürüyorduk. Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar, şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadını çıkarmanın tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor? Kendim de bilmiyorum ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor.
Hey!
Vay canına. Evet, gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika. Hoşuma gitti. Narı çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. 1, 2, 3. Neyse çok işte. Bende sadece bir tane var. Bu haksızlık ama. Bendeki narı gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim. Sadece bir tane narım olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim. Önce onu kesmeliyim. Sadece bize dokunma. Endişelenmeyin. Ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Şimdi tüm bu çekirdekleri oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya, olmuyor. Anladım. Sade bir cımbız lazım. Deneyelim. Evet. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın cımbız sadece mükemmel bir şey seçenektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor. Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı. Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin. Bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri, tohumları yemek. Ah, muhteşem. Mary, şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda. Peki narı nasıl açacağım? Çok sert. Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs> İşte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim.
What's the matter with you?
Vay canına. Bu ne güç. Gerçekten çok ürkütücü görünüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz. Enfes resmen. Ay, acıtıyor. Önemli değil, sabredersin. Dişlerini görmeliydin. Onlar nar kendisi kadar kırmızı. Gülmeyi bırak, ye hadi. Tabii ya, hala bir sürü narım var. Nile, şu şeyi bana ver. Acil. Aa, hangi şeyi? Lili, aptal olma, bıçak. Bıçağa ihtiyacım var. Ha, hemen öyle söyleyebilirdin, al. Teşekkürler, şimdi narı kesebilirim. Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama. Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük. Vay canına. Üzerine bir nar koymamız gerekiyor ve aşağıya bir bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Eminim inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadın mı? Ama ne meyve suyu? Çok lezzetli olmalı.
İnanılmaz. Ay, ama çok ekşi. Ama işin garibi sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın. Sen delisin ya. İşte bile. Çok lezzetli ve sağlıklı. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağlayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya, kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu, Diana yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi.
What?
Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım.
Oh no!
Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü.
Şimdi geliyorum, biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği. Onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin.
Hmm.
Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Sorun mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi onu basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli.
Wow.
Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popit yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızma, baksana nasıl bir popit oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın.
What?
Sen benim yapışkan popitimi yalarken ben de çikolatalı popitini çabucak yiyeceğim. Baksana, haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim.
Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bugün sana hiçbir şey yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli olan. Of hayır. Bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay! Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile.
Oh! Come on!
Mızıldanma, çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. Tabii ya, tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına, dahice bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala, bana afiyet olsun. Ay, iğrenç. Görünüşe göre iğneler tek sorun değildi. Tadı çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon, her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza.
Onu çabucak yemek istiyorum. Kımıldama. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Bende. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl, sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Çöreği üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Ama çok iştah açıcı. Yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Tadı bir masal resmen. Ağzımda eriyor. Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok da lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun, sandviç de benim olsun. Clarissa'nın yemeğine ne yaptığına baksana. Seni pislik, buna nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani o hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdim mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar ilk ben olacağım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta.
Come on!
Ne var bende?
What?
O Kore erişteleri. Bu garip ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var.
İlk ben olacağım. Kımıldama. Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. İşte meyvelerin. Al bakalım. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar gülün ama şimdi tüm meyveler benim. Be. Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Mary, sıra sende. Tabii ya, ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya, onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır, vermeyeceğim, o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır, benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu Mary. Nasıl cüret edersin? Senin yüzünden pizzamı düşürdüm. Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen kes şunu. Umarım yine de lezzetli olur. Aa, hepimiz bu virüsle içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki.
What?
Peki kimin suçu bu? Mary. Her şeyi o kırdı. Baksanıza erişteler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. Kuru erişte yiyor ya.
What's the matter with you?
Kapakları 3, 2, 1 sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba buba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yaklaşacağım. Ama bunu hepsini bir saniyece yapacağım. Bu nedenle bu lezzetini farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına, sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı.
Hiç komik değil. İlkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Iy, tüy içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Mary sıra sende. Sonunda tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Bu şekerlere bayılırım. Parlak ve çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmesini sağlamıyorum ki? Bakın ne yapıyorum. Bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Ah, hapçı. Ay, istemeden oldu. Affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de Skittles yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa hala tüm havucum var. Ye onu. Tamam, deneyebilirim. Dinlesenize, havuçlar çok lezzetli. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim.
Hey!
Aa, bir şey oluyor.
What?
Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Aa, tavşan saldırısı, hadi gidelim. Korkaklar, bu sadece bir maskeydi.
What? What?
Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. Vay canına.
Oh no!
Öyleyse sen başlayacaksın. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam, umarım her şey yolunda gider.
Okay. What?
Bu yeterli değil. Tekrar ısır. Kahretsin. Daha fazla. Yine yap. Belki yeter artık. Zaten kendimi kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. Tamam, yanıyorum, yardım edin. Ama bizi yakma.
Sanırım nöbet sona erdi. Diyebilirim. Ah, waffle'ım. Bunların hepsi Clarissa yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ha, ben mi yiyeceğim onu? Oh, gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al, ye karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse yiyebilirim. Of ya, elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim.